Merhaba, bugün hep birlikte Egea'nın yeni Cross versiyonunu inceliyoruz. İncelemekte olduğumuz araç Urban versiyonu. Araca ilk baktığımız zaman yenilenen kül grisi saf tarzı ön tampon, ön e, yeni logo ve full led, e, full led farlar gözümüze çarpıyor. Yan tarafına doğru geçtiğimiz zaman on yedi inç e, alaşımlı jantlar, gövde rengi aynalar, satin krom renkteki kapı kolları bizi karşılıyor. Aracın içine girdiğimiz zaman yenilenen deri direksiyon, üç buçuk inçlik gösterge paneli, yedi inçlik tablet ekran Android destekli, otomatik klima, hız sabitleyici ve altı hava yastığı mevcut. Aracın arka tarafına geçtiğimiz zaman dört yüz kırk litrelik bagaj hacmi bulunmakta. Bagajda kurtarma kitimiz standart olarak sunulmaktadır.